Düşündün mü hiç neler ettin ıslahı müslimin için? Ne kadar zaman geçse de bekler seni Filistin. Bu ahvalin tefekküründe oturamazdı ceddin. Acaba şu zalimlerin karşısına geçip neler sarf ettin? Gözyaşları kana dönüşmüş ey Müslüman. Ağlama yok diye bir ilaç basmayan, şu yarana ki şelale misali kan akıtan, hem üzülmeyesin yok diye bir koruyup kollayan, ancak belki üzülürsün şu ahval ki garip, dedelerin şu ezan, Kur'an, İslam inmesin deyip, serdiler bütün sudurlarını kafirlerin önlerine geçip, bizler ise unuttuk onları göğüslerini çiğneyip. Dökmezdi dedem gözyaşları mazlumların gözleri, muzafferiyeti İslamiyet için kılıç salladığından beri. Cehd ederdin ecli ıslahı nizami alemi, bekleriz biz mazlumlar senelerden beri seni. Olamadık dedem sana yakışır bir evlat, yüce kahramanlıklarından sebep müjdat. Sana muhabbeti aşkımız ey büyük ecdat, sadece seni bekleyip kalmayacağız inşallah.